Evet amına koduklarımın, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün ne yapacağız? Ya, bayağıdır Zula videosu gelmiyor. Bayağıdır video gelmiyor, sınav haftası çünkü amına koyayım. Böyle ötesi gelmiştir. Önceki videoya bakacağım birkaç izlenmiş. Kaç abonem onunla bakacağım. Önceki video 30 izlenmiş. Kral ebenizi sikeyim. 4 gün önce atmışım, 30 izlenmiş. 3 kişi like atmış. 3 kişinin daşağına kurban. 90 abone var. Tamam arkadaşlar, bugün bayağıdır video çekmiyordum diye bir şey yani ara verdim diye sınav haftasından dolayı telafi amaçlı 90 alfa kasası çektim bunu da. Bir yerden geldi, gelin şunları açak. Hepsini ÖTS sunucusunda açacağım. ÖTS sunucusunda oluyor. Ne parası amına koyayım. Sunucunun ismine bakacağım öyle. Totem amına koyayım. ÖTS sunucu değil mi? Ödüllü turnuva sistemi. Hepsini bu sunucuda atacağım. Bakalım arkadaşlar, inşallah güzel bir şey gelir ya. Bak bir sınırsız çıkartmak hesap değerlensin. Şuradan var ya. Şu sınırsız gerçek şunlardan birine. Başka ne veriyormuş lan burası? Bir Battle Pass Plus verse. Siz mor ateş deseni verse var ya, çok hoşuma gider lan. Hay hak. Ananı sikeyim. Hay hak. Püh. Neyse amacımız bunlar zaten. Onlar beleş geldi. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Hepsi o 7 günlük. Bu nasıl bir kasa oğlum lan? Ben bunu aldım da ki almasam mıydık? Ne yapsaydık? Sınırsız avuk kardeşin 8. İkisi de var zaten bende. Kuantum garantili deste. Destansı kuantum garantili deste. Efsane garantili deste. Platin şans kasası. Hediye puan kasası. Kankam ne aldık biz? Kötü kasa almışız ya. 30 gün XCRL'n amına koyayım. Bu ne oğlum? <gasps> Sınırsız çıkarttık lan. Abo. Yemin et. SS alırım baba. Hayatımda ilk defa sınırsız çıkarttım. Ekran görüntüsü kaydedildi diyor. Ananı sikim, bir daha <laughs> sınırsız verdi sandım. Dur bir dakika, sınırsız çıkarttık lan. Yıldız kasası diyor. Hediye puan, hediye garanti. Oha oğlum kasa güzelmiş. XP kasası süper. Süperinden XP kasası. MPT efsane 76 garanti. MPT efsane 76 garanti. Türkçemi sikim ben. Olsun babacım, sınırsız. Bak kötü bir silah verdi sınırsız ama sınırsız sınırsızdır baba. Amına koydum, süresini verme bari. Yani sınırsız yazıyor mu? Aha 7 gün. Lan oğlum M4'ü de sınırsız yapsana lan. Allah için lan M4'ü sınırsız atsana lan. Allah'ın adını verdim lan. Çeytak M4 Kelebek Fatih. Hepsini ver lan. Sınırsız ver lan. Nur sunucu değiştireceğim. Çıkamıyorum. Niye çıkamıyorum? Öyle. Girdim yere. 21. Bismillahirrahmanirrahim. 500 XP ne baba? Bu nasıl bir kasaymış amına, bu değişik bir kasa. Lan sınırsız verdi tamam, kasalar yerinden önemli. Uy güç efsane bitmiş aslında. Aga konuşamıyorum.
30 gün Fatih verdi. Sınırsız geliyor şimdi. Aman hake. 11 gel. Çok içimden geldi var ya, ben inanıyorum böyle bak bir sınırsız daha verecek gibi ya. Süper ZP. Ulan ZP'yi de birazcık asacağız. Güzel olacak. Oo 25 materyal güzel güzel. Kanka bak şu silah verme amına koyayım ya. Zaten o silahtan var. Kanka arkadaşlar internet çok kötü. Türk Telekom aradım anasını satayım. Hata yok, sıkıntı yok. Bir şeyler dediler, gevelediler. Çarpacağım. Bir haftadır her gün arıyorum anasını satayım. Bak ya. Sunucuya bile giremiyoruz. Oğlum ya kuantum garanti deste falan versene ya. 12.000 materyal var şuradan sınırsız ver bir şey ver amına. Zort atıyorsun bak, zort atıyorsun. Bak dayı. Bak beni oraya getirme oha. Bak beni oraya getirme. Oha o ne lan? Oha HP veriyor bu. Uy bu ne lan? 19 milyon ZP diyor kanka bu oyunun ilk şeylerinden. Ananı satayım oyunun ilk kasalarından bu. Dur ben bunu hatırladım lan. Kuantum garantili deste. Sınırsızlara baksana. Yıldız kasası. Yıldız veriyor bu da. Vay amına koyayım. <laughs> Tabii bu ne? 1 milyon XP diyor. Bu da 1 milyonu 10 milyon mu lan bu? 10 milyon. 10 milyon değil şimdi yani. Bu 1 milyon amına koyayım ya. Neyse dur bay. Almanya sunucusuna gidelim. Hadi lan bir sınırsız daha yapıştır ya. TRX de ver sınırsız ya. Sınırsızımız olsun hadi ya. Sevindir beni be gülüm. Hadi be canım. Hadi be oyun. Hadi be. Aa, alfa sunucusu. Bak bak yapıyoruz. Bak buralara girmeye çalışıyoruz. Bakın arkadaşlar taktik bunlar. Ödül sistemine de giremiyorum. Ananı satayım. Niye giremiyorum? Pro 150'ye gerek yani. Onlara niye giremiyoruz lan? Dayıcım sınırsız verir misin? Hesap değerlensin. 7 gün kelebek keşke onda sınırsız atsaydı. ÖTS'den devam edeceğim ya. Harbi ÖTS'den devam edeceğim. Siktir et. 50 kasanın 50'sini ÖTS'den açacağım. Tabi bok gibi vermediği sürece. Kötüye giderse değiştiririz. 40 kasa varmış. 50 kasa da yokmuş. Bir günlük avuk. Hemen satayım. Hadi. Hadi canını yerim. Bak şu platin şans kasasını arttır lan bari. <laughs> Bak ona da razıyım ha. Oradan da güzel bir şey ver canım. La oğlum 30 gün atacağına sınırsız atsana ya. Hadi ya. Hadi. Geçer birazcık sesim kısılmış galiba. Anlamadım ama. Yani ben mal olduğum için anlamadım. Boğazım ağrıyor amına. Oy 5000 materyal. Güzeldir güzeldir.
<sighs> Su içtim ben. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Kardeşler bir Fatiha okudum. Öyle açmaya devam. Tek bildiğim daha Fatiha olduğu için. Ya şu şans kasası platinden bir 10-15 tane alsaydım çok güzel olurdu ya. 1 veya 5 tane diyorsun. At 5 tane bir sevindir ve yüzümüzü güldür. Bu sunucu da hızlı başlattı amına koyayım. Hangi sunucuya girersem o sunucuyu da açacağım. Hadi gel. Sunucu kaç? 2. Çok kişinin olduğu yer. Uğurlu gider mi bilmiyorum ama. Oha 5 adet olabilir. Oğlum onu platin şans kasasından versene ya. Süper platin şans kasası. Nerede oğlum platin şans kasası? Ondan ver lan. 5 tane 2 kere üst üste. Bu kasadan çok açmak istiyorum. Hadi lan dayı. Sınırsız at ya. Aa. TRX'ine koyayım ha. Oha platin kasa attı. Baba. Wow. Verdiğin sunucu sikeyim. Klan 1. Değil. Poligon amına koyayım. Poligon da var ya, ben bir bak olduğunu düşünüyorum baba. Oyunda olmayan silah vardı çünkü orada. Gons'un videosunda gördüm yani, kendim de görmedim. Gons abi paylaşmış. Aytekin abi. Abi baba bir sınırsız XCRL attın ama. Uy! Bir sınırsız daha be. Vay! <laughs> Oğlum M4 atsaydın ya da kelebek atsaydın ya da çeytek atsaydın daha güzel olurdu. TRX de çok iyi olurdu var ya. Oğlum lan çok iyiymiş lan bu kasa. Uçade tavuk efsane garanti deste. Ah be oğlum çok iyiydi lan. Oğlum lan. Nerede lan? XCRL bir özelleştirmesine bakabilir miyim? Götüm gibi bir özelleştirmesi varmış gerçekten. Zehiri taktık. Zehiri taktık. Ve Mekatronik 3 eklenti taktık ve takamadık. Tamam bunu da taktık. E işte adam eder ya amına az adam olur işte. Arkadaşlar sınırsız silah sınırsızdır. Oo, tamam. Bak UMP güzel oldu aslında. UMP'ye sevindim. <laughs> Eklentisini görünce UMP'ye çok sevindim. Oo, of, cayır. UMP cayır oldu. Başka 60 gün Fatih'imiz oldu. 65 gün TRX'imiz oldu. 30 günlük avuk falan verdiydi de onlar pek pis kime yaramayacak. Materyal falan verdi oğlum, o da iyiydi lan. 5000 materyal. Şu attığı desteleri de açarız da hangi desteler attığını hatırlamıyorum ki. Bir de burada bulabilirsek açarız. MPT efsane garanti. Neyse dur diğer kasaları açalım da. En aşağıdan ZP kasalarını açmıyor. Yıldız kasası. Bunu da açmayacağım. Zula mesajı açarsam o zaman açacağım. Platin kasa. Oha oğlum ne lan?
Süper platin deste bir adet. Bir adet platin. Kaç adet atıyor? 1 ya da 5 adet atıyormuş. Az atıyormuş aslında. Desen garantili platin deste. Platin koleksiyon. Glock 18 platin koleksiyon. İyi işte az hani yandan yemiş falan. Ya Zula kasasını açayım. Kabus koleksiyon, Sultan koleksiyon. Ne platin ekstra destek günlük mega ZP combo 1 adet 200 4 5 adet. Tamam, bunlardan da atabilirsin. ZP'ler basmış. 2500 ZP mi? 2000 ZP XP. At dayı. Ver oğlum. Ver coşkuyu. Ver coşkuyu. 2019 kasası attı. Kanka oğlum nasıl bir kasa lan bu? Çok eski bir kasa. Ananı sikeyim. Şu taarruz ya da nişancı kasası atar mısın oyun? Allah için lan. Çok merak ettim. Kasayı açmayı çok istiyorum. Atmadı. Duygularım darmadan. Oğlum lan bundan 10.000 HP çıksa var ya. Ananı sikeyim. 1000 HP çok iyi. 1500 daha çok iyi. 750 zor. Aa oğlum lan 500 veriyormuş minimum. 1050 çok iyi değilmiş. Hadi 500 verdi ananı sikeyim. Şu amazımı sikeyim. Aa 1000 attı. 8900 oldu. Yıldız değil. XP'leri de açmış. Bu kasa kaldı elimizde bir tek lan. Vendetta gümüş susturucu falan filan. Dayı bak buradan çok isterim. Şu dur dur. Kraliçe kasası isterim. 2020 kasası isterim. Şans kasası 2 isterim. Lokum. Ya şu kasaları isterim. 19 milyon ZP'yi çok isterim. Şu sınırsız MPT olur. Bak sınırsız MPT çıksın. Hızlı canlanma %50 ne oğlum? O ne lan öyle? Bak bu da çıksın lan. Hızlı canlanma %50 ne? O ne lan? Oğlum o markette var mı? O ne öyle? Hayatımda ilk defa duydum. Bir dakika. Ya buymuş amına koyayım ya. Ben de oyunda olmayan bir şey verecek sandım. Siktir et, onu vermek <laughs> istemiyorum. Ne ver biliyor musun bana? Şu kuantum destelerinden atabilirsin. MPT Çeytak olabilir. P90 olabilir. Onun dışında hepsi sınırsız orada. Şu kasalarda olabilir. Atarsan dayıcım bana bir atma davesi. Kim olduğunu da bilmiyorum zaten. Uy, o ne lan öyle direkt böyle atıyor muymuş? Oha. Oha. Dayı. Sınırsız at la. 5 adet kral kasa. Oha iyi lan. Kral bir tane daha kasa. 5 adet hayalet kasa. O ne oğlum?
Kanka desen atıyormuş bu da, nasıl kasa amına koyayım. Elmas deste ve daha fazlası. Mega ZP, Zula kasası, platin kasa, combo kasası, Gladio kasası. Onlar olabilir. Hayalet kasası açalım lan. 10.000 materyal atabiliyormuş ha. XP kasası, yıldız kasası atabiliyor. Yıldız kasası atsana lan, sonra lazım olabilir bize. 10.000 materyal attı. Wey! Wow, amına koyayım. 50.000 ZP attı lan. Oha. Kral kasa, <laughs> materyal kasası attı. Şu Gladio ile combo kasasını istiyorum ya. Açmayalı yıllar oldu. Küçükken açmıştım. O kadar eski yani. <laughs> Elmas deste attı. Bu kasaları daha açmayacağım, materyal kasası. Ama siktir et bu kasalar kalsın amına koyayım. Rastgeledir. Kardeşi karakter kasayım. Baba yıldız mıldız gelir amına koyayım. Zula Pes açmadık. Gelse bir sike yaramayacak. Zula Pes açarsam yaparım. Ben de Zula Pes açacağım zaman bir çekiliş, Zula Pes çekilişi yapmayı planlıyorum. Duruma göre. Elmas destesi. Elmas deste. Tarı 21 ne amına koyayım. Koleksiyon gel. Glone verecek. Götüm gibi attı, şaka mısın? Oo. Destansı görseydik be babuş. Desen garantili. Ne vereceksin? Seyrek hatta, ananı satayım. Nasıl bir desen atacaksın? Yeşil ok ne oğlum? Platin ok. Eskide oğlum, eski desteler değişikmiş lan. Bu ne oğlum? Eski desteler çok garipmiş amına koyayım. Hiçbir şey vermiyor baksana. Oğlum EP de güzel verdi ha. Dur bakayım. Kar 98 efsane garantili deste. Ne vereceksin? Zehir üst eklenti. Güzel bir desen senin hoşuma giderdi aslında. Ne çıkarttık oğlum biz başka? Ananamı ne çıkarttık oğlum biz? M468 M4 A1 lan. Sana garantili deste. Götüm gibi bir şey yaptı işte. Güzel bir desen aslında hoşuma gidecek de. Hadi lan AWP evde bir Viper üst eklenti lan senin aşağı yiyeceğim ha. Yok baba vermiyor. Yemin etmiş amına koyayım ya. AWP efsane garantili deste. Horoz desen attı. <clears throat> Tamam, Osmanlı destesi M468 efsane garanti deste. Kanka M468 sınırsız verseydi var ya, acayip hoşuma giderdi. <laughs> Hesap değerlenirdi amına koyayım. Yükselirdi hesabın değeri. Dehşet. Oo, bu da güzel desendir. Çok hoşuma giderdi var ya ya. Ananı sikeyim ya. Oha, Red Skull verdi. Red Skull.
Harbi çok iyi olurdu lan. Bir M468 ile MPT'yi sınırsız atsaydı hesabımı değerlenirdi. Satardık, yeni hesaba geçerdik arkadaşlar. Cehennem garantili deste. Aman elverici. Hayır sen desen de siz gördüm ama dur. MPT cehennem işte garanti. Desenli at, bir el MPT cehennem desenli oynayacağım hadi. Her bir söylüyorum oynayacağım. Groza. Tamam Groza duyar. Güzel bir silah, güzel bir desen verirsin inşallah abi. Truva. Hadi 98 lira. Hadi neyse. Zula koyun karambit. Güzel. Bıçağı atması güzel yani. Habire korku. Desen geldi. Deseni kendisi güzel. Gel şu iki desteden güzel bir şeyler bekliyorum. Yarak gibi attı. Yine yarak gibi attı. Kötü bir desen. Kullanma. Güzel bir desen at la. Red Skull falan bir şeyler at la. Hadi la. Ha. Zümrüt desen. Oy, kuantum geldi. Dandik desteden kuantum geldi. Yeter artar bize. MPT'leri de açalım. MPT'ye güzel bir desen istiyorum bak ya. Kehribar. Güzel ama vardı galiba, emin değilim. Harbi MPT deseni istiyorum ya. Desenleri beğenmiyorum ben de olanları. Eksik kalıyor. Ay cehennemi tam dizdim, bir de desen at Allah için bari. MPT'ye Vendetta attı Neon. İyi güzel. Arkadaşlar güzel oldu bu arada, bir şey söyleyeyim mi? Güzel bir açılım yaptık bence. İki tane sınırsız çıkarttık. Hiç yoktan iyidir. Gelin artı basalım bir de. Hiç yoktan iyidir oğlum arkadaşlar. İyi silah olmayabilir. Silahlar kötü olabilir ama hiç yoktan iyidir. Kullanmasak da hesabı değerlendirir. İki sınırsız fazlamız var işte. Ben bu hesabı aldığım elden iyi oldu işte amına koyayım. Bu hoşuma gitti yani arkadaşlar kasa açılımı. Alfa kasası var ya arkadaşlar, alın. Bakın açtık görüyorsunuz amına koyayım. İlk defa açmış olabilirim alfa kasası yani. Eskiden açtıysam hatırlamıyorum da yani. Açmışımdır elbette. Böyle 90 tane alfa kasası açmak da yani ilk defa oldu böyle bir şey. Harbi güzel verdi. Çok hoşuma gitti. %70'den nasıl yakıyorum ya? Reinnox muyum ben anasını satayım? %70'den yakıyorum. Geçen %95'te yakmıştım anasını satayım bir tane. Hangi silahtı? O kadar gereksiz bir silahtı ki. Nasıl iki kişiyiz lan biz bu sunucuda? What the fuck? İki kişi nasıl aynı sunucuda oluyoruz oğlum? Poligon bir de.
Bunu da atlamasam. TRX gelse çok hoşuma giderdi. Çünkü pompalı da lazım oluyor. Yani pompalı güzeldir. Basardık artıya da onu kullanırdık ben işte. 3 kişinin de bir pompalı. Pompalı moduna girmek için iş yapardı. Hı. Güzel, bunu artı 6 yapıyoruz. Tamam, güzel oldu da bir dakika biz buna tamam artı 6. Tamam arkadaşlar bu kadar işte. Amına koyayım. Bu ne lan? Burası deste ismi lan. Oha. Slinker Guarnet Test. Yabancı dil yazıyor oğlum. Lan. İngilizce yazıyor oğlum. Nasıl bir deste amına koyayım? Arkadaşlar şuradaki teklif aldım. 30 dakika oynayınca şunu vereyim. Şunu alasım geldi. Bir bok vermeyeceğini biliyorum. 11 tane buna verilmez para. Bunlar da yani verilmez en mantıklı soydu aldık arkadaşlar, güzeldi. HP harcamı vardı eskiden burada ya. 70k ZP harcayıp şunu da açalım mı lan? Belki güzel bir desen verirler. 70k ZP'yi nereye harcayalım biliyor musunuz? AWP candır ya. AWP oynamayı seviyorum. AWP alacağım. Güzel bir desen istiyorum. Güzel bir selamdı. AK yaptı. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Böyle videoların gelmesini istiyorsunuz amına koyayım. İzleyin, yorum atın, like atın, abone olun, bir şeyler yapın yani. Neden devam edeyim. Üşeniyorum yoksa video atmaya da. Zaten kimse bir şey vermiyor amına koyayım. Kimse like atmıyor, kimse bir şey yapmıyor. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz, bay bay ya. Üşendim hadi.